Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgi Masalı kanalı sizler için Teşkilat dizisinin yeni bölüm fragmanından, yeni bölüm fotoğraflarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başrollerinde Deniz Baysal'ın da olduğu muhteşem dizinin muhteşem görüntülerini ve en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.